Sağlık Bakanlığı Sağlık Bilgi Sistemleri Genel Müdürü Hakkı Öztürk, bakanlığın Merkezi Hastane Randevu Sistemi'nin adının Merkezi Randevu Sistemi olarak değiştirildiğini söyledi. bir Haziran'da başlayan uygulamayla aile hekimlerinin ileri tetkik için bir üst basamağa yönlendirmeye uygun gördüğü hastalarına sistem üzerinden randevu almaya başladığını anlatan Öztürk, aile hekimlerinin daha önce bir üst basamakta tetkik yapılmasını önerdiği hastalar bunu kendi uğraşlarıyla yaptırıyordu. Bu hastalar randevularını kendileri alıyordu ama yan dal uzmanlıkları için randevu sistemi açık değildi. bir Haziran'da başlayan uygulamayla aile hekimleri artık hastalarına ileri tetkik için kardiyoloji, endokrinoloji, hematoloji gibi yan dal uzmanlıkları için randevu alabiliyor. Ayrıca aile hekimlerinin yönlendirdikleri hastalar için geri dönüş alması, tetkik sonucunu ve reçeteyi görmesi de mümkün hale getirildi. Böylece hastalarımızın aldığı sağlık hizmetinin kalitesi daha da arttı, dedi. Öztürk'ün verdiği bilgiye göre bugünden itibaren hastalar sadece hastane başvuruları için değil, aynı zamanda aile hekimleri için de randevu alabilecek. Öztürk, hastaların aile hekimlerinden randevularını telefonla Alo yüz seksen iki çağrı merkezi, internet ortamında w w w nokta hastane randevu nokta gov nokta t r adresi, mobil cihazlarla ise Hastane Randevu Merkezi mobil uygulamasıyla alabileceğini bildirdi.